Reklamların ardından tekrar birlikteyiz. Sevgili seyirciler, bugün bu akşam e, Balıkesir Ticaret Borsası Başkanı Faruk Kula ile birlikteyiz. İki bölüm gerçekleştirdik. Birçok konu e, Faruk Kula tarafından e, dile getirildi. Daha doğrusu e, o konuda görüşlerini açıkladı e, Faruk Bey. Tarım ve Hayvancılık e, Platformu ile ilgili, teşviklerle ilgili, e, büyükşehir konusunda, siyaset konusunda, e, işsizlik konusunda e, görüşlerini açıkladı. Şimdi son bölümdeyiz. Tabii son bölümün sonlarına doğru bir Balıkesirspor konusunu <laughs> e, konuşacağız. Ama şöyle biraz ülke e, genelinden de bahsetsek. Mesela sizi e, bugünlerde, bu e, dönemde, bu son işte altı ayda, bir yılda en çok e, bir iş adamı olarak, bir e, Türkiye'de yaşayan bir fert olarak e, rahatsız olduğunuz bir konu var mı?
Evet.
Ne sizi mesela rahatsız eden?
Şimdi e, rahatsız derken iş alemi olarak mı, sosyal alem olarak mı?
Yani tam böyle her her konuda siyasi, ekonomik, e, sosyal.
Ben e, ben mesela e, şu son altı ayda bu şike yasasıyla ilgili futbolu seven bir kişi olarak, e, futbol meraklısı, sevdalısı bir kişi olarak yaşanan şeyleri futbol adına, spor camiası adına e, şahsen çok etkilendim.
Evet.
Ve seyretmeye başladığımız zaman e, ligler başladığında sanki liglerin hiçbir şekilde tadı olmadığı, tuzu olmadığı, takımların hepsinde istenilen performansların olamayacağı, hatta ve hatta Lig T V'de bile izlenim oranlarında çok düşmeler olduğunu görüyor, görüyoruz net olarak.
Aboneler düştü.
Yani herkes e, bizler maç seyrederken e, keyif alabilmek için hobi olarak bunları seyrediyoruz. Şimdi bunlardan uzaklaşmaya başladık. E, ve bu sene liglerin, liglerin maalesef tat tuzu olmadan bir yıl geçireceği kanaatindeyiz. İsterdik ki daha iyi ligler olsun, daha iyi lig olsun. Daha e, izleyeceğimiz maçlarda daha zevk alalım, daha e, hoşnut olalım diye düşünüyorum. Ama maalesef e, altı aydan bu yana bu şike devremi, şike devremi, liglere düşen şike devremi futboldan da soğutmaya başladı diye düşünüyorum.
Evet. Milleti futboldan soğuttu. Evet. Ama e, tabii biz e, madem futboldan açtınız, Balıkesirspor'a gelelim. E, Balıkesirspor'u da e, siz yıllardır yönetici olarak e, Balıkesirspor'u e, yaş olarak da bizden büyük olduğunuz için çok daha eski yıllardan e, yakından biliyorsunuz, takip ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Biraz isterseniz bugüne bir gelelim.
Evet, evet.
Son haftada maçtaydınız, gördüm ben sizi.
Tabii.
Evet.
Ee, şimdi e, daha önce sizle bir söyleşide o zaman Balıkesirspor üçüncü ligde hatırlarsan.
Üçüncü ligde. Burada vardı herhalde.
Evet.
Evet.
Ben o zaman şunu söylemiştim. Ee, Üçüncü lig Balıkesir'e Balıkesir'e yakışmıyor demiştim.
Balıkesir üçüncü lige yakışmıyor dediniz. Evet, ben hatırladım.
Şimdi de şimdi de e, o günlerden bu yana üçüncü ligden ikinci lige geldik. E, bu e, geliş esnasında e, tüm e, hizmeti geçen, emeğe geçen, e, Balıkesirspor'u ikinci lige taşıyan bütün herkese de teşekkür ederim Balıkesirli olarak. Balıkesir'in gerçek olması icap eden yer varsa e, Süper Lig olmalı diye düşünüyorum. Balıkesir nüfusuyla, e, çevresiyle bunu kaldırabilecek bir vilayet olduğunu da düşünüyorum. Ama e, bu yıl, e, geçtiğimiz yıl, bu yıl ikinci lige çıktıktan sonra Balıkesirspor'u Bank Asya'ya ilk etapta taşımak için yoğun çabalar var, gayretler var. Bu gayretlerin içerisinde belediyemiz e, kulübü bir yerde e, başkan vekili, kulüp başkanı oldu ve ekibiyle beraber görev başındalar. Balıkesirspor'u da Bank Asya'ya taşıyabilmek için üstün çaba ve gayretle çalışıyorlar. Bu uğurda e, valimiz her şeyde vermiş olduğu destek gibi Balıkesirspor'a da Bank Asya'ya çıkabilmesi için yoğun bir desteğin içerisinde. Biz yazın e, Somali'ye yardım kamyonları e, uğurlama töreninde vilayetin önünde, ondan sonra stadyuma girmiştik. Stadyumda da biliyorsunuz iki yıldan bu yana bir takım faaliyetler başlamıştı. Ama en son e, geçen yaz olan şeyliklerden sonra stadyumun içine e, Sayın Valimiz bizi e, gö- e, gezdirmeye götürdü stadyumu. Ben stadyumu gördükten sonra, bu stadyum bu hale geldikten sonra Balıkesirspor'un da artık mutlaka Bank Asya'ya gelmesi icap ettiğinde kişisel düşüncem olarak aktarmıştım. Bu stadyumun bu stadyum şu haliyle birinci lige layık takımlarda maç oynanabilecek bir stadyum haline gelmiş. Burada da ben Sayın Valimize, emeğe geçen vekillerimize ee, bir Balıkesirli olarak, Balıkesirspor taraftarı olarak teşekkür etmek isterim. Ee, burada e, hem fiziki yapı olarak stadyumumuz çok iyi bir yerlere gelmesi, hem belediye başkanımızın ekibiyle kulübü Bank Asya'ya taşımak için en iyi kadroları yaptılar ve bütün e, maçlarına bile e, sürekli takımı yalnız bırakmıyorlar. Ekip olarak e, yanlarındalar. Şimdi bu kadar e, arzu isteyen, bu kadar desteğin olduğu bir ortamda ben Balıkesirspor'un ikinci Bank Asya'ya çıkmaması için hiçbir neden de göremiyorum. Türkiye'de birçok futbolcu şu anda Balıkesirspor'a gelmek için can atıyor. Sebep adıyan değil ödeyen bir kulüp.
Evet.
Ee, Devlete de borcu yok, futbolcusuna da borcu yok. Bütün taahhütlerini, edimlerini yerine getiriyor. Tabii Balıkesir'i spor camiasında da bu şekilde tanıtımının yapılması bizleri de Balıkesirli olarak mutlu ediyor. Eğer o ödemeler yapılmamış olsa bizleri de mutsuz eder, bizleri de rahatsız eder. Ben bu uğurda da e, belediye başkanımıza, kulüp başkanına, tüm yöneticilerine, Balıkesirspor yöneticilerine, onlara da ayrı ayrı teşekkür ederim.
Evet, tabii ki e, bir bütünlük e, esnasında, e, bir bütünlük çerçevesinde yapılıyor ve bu bütünlük, birlik, beraberlik e, geçtiğimiz hafta oynadığımız Urfaspor Başkanı'nı rahatsız etmiş.
Evet, evet.
Demiş ki şu sözler kendi sözleri, herkes de Balıkesir'de de dinlendi. E, Balıkesir valisiyle, belediyesiyle, emniyetiyle, milletvekiliyle hepsi bütün bütün birlik beraberlik içerisinde.
Milletvekiliyle, emniyet müdürüyle, jandarma komutanıyla tabii.
Bizim onları yenmemiz mümkün değil diye ifade ediyor ve tabii e, bir sıfırdan üç bire mağlup duruma düşünce nasıldı maç?
Evet. Evet. Üç bire kadar geldi. Evet.
Biraz e, Faruk abi.
Vallahi maç e, ilk devre maalesef aradığımız şeyi bulamadık.
Evet.
Ama e, ikinci devre çıktığımız zaman e, bambaşka bir Balıkesirspor izledik. E, ve neticesinde de maçı üç bir aldık. Yani ben burada inancın e, neticesini görüyorum. Burada e, bahsettiğiniz gibi e, valisiyle, milletvekiliyle, belediye başkanıyla, antrenörüyle, futbolcusuyla eğer Balıkesirspor'un Bank Asya'ya çıkması inanılıyorsa, ki inanılıyor, e, bu inancın önünde hiçbir şeyin de duramayacağı inancındayım ben de.
Evet. Peki. Şimdi Balıkesirspor e, konusu da böyle. Bu hafta da Çorum'a gidiyoruz. İnşallah oradan galip geliriz.
İnşallah üç puanla döneceğiz. İnşallah.
E, şimdi siz e, yaptığınız işten dolayı eskiden beri e, çiftçi kesimiyle ve köylü kesimiyle çok yakınsınız.
Evet, evet, evet.
Birçok dostluklarınız var. Gelirler size, eskisi gibi e, oluyor mu vaktiniz bilmiyorum ama nasıl görüyorsunuz köylünün durumu? Köylü e, şu anda hayatından memnun mu, değil mi? Yoksa işte idare ediyor mu? Buradaki e, tespitleriniz ne olacak?
Vallahi şimdi ee, bizim her zaman kapımız herkese açıktır.
Açık, evet.
Hiç kapımı kapatmam, her zaman kapım açıktır. E, her gün e, bilmiyorum e, üreticiyle, kırsal kesimde yaşayanla en az yüz kişiyle falan konuşurum her gün.
Tabii eskisi gibi vaktiniz oluyor mu dedim ben.
Yine e, biz hiçbir zaman kopamayız.
Çünkü Bandırma'ya gidip geliyorsunuz.
Hiç kopamayız onlardan.
Tabii. O anlamda dedim.
Çünkü e, beraber e, şey yapıyoruz yıllardan beri.
Evet.
Şimdi e, gördüğüm kadarıyla herkes işletmesini büyütmeye çalışıyor köylerde de. Ama bu işletmeleri büyütürken borçlanma stokları biraz fazlalaşmaya başladı. Bankalara, e, sıfır faizli kredi şeklinde Ziraat Bankası'na veya özel bankalara.
Şimdi tabii hiç kimsenin e, tam manasıyla e, gizli olan, mahrem olan şeylerini bilmemiz söz konusu değil. Ama gördüğüm kadarıyla e, herkes işini büyütmek zorunda. Zaten bu da şeyin gereği bu. E, kim yerinde kalıyorsa kendini büyütmek veya e, işini büyütmek çabası gayretinde olmuyorsa o ondan sonra düşmenin emaresi olur o. E, geri gitmenin, işini ufaltmanın e, emaresi olur diye düşünüyorum.
Yerinde sayma değil de geriye gider.
Yerinde tabii geri, yerinde saymaya başladığın an bile bir sonraki